Selamlar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Retro R G B efekti nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bunu yine YouTube'daki kurgularınızda, müzik kliplerinde ya da e, film efektlerinde vesaireye kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir stok video var elimde. Alt tuşuyla beraber şu şekilde üç defa çoğalttım. Yani toplamda üç tane videom oldu kısacası. Daha sonrasında efektlere gelip R G B yazıyorum ve Color Balance kısmındayım. Color Balance kısmındayken şuradan hepsine Linear Dodge Add yapıyorum. Linear Dodge Add yapıyorum. Okey, tamam. Ve Color Balance'ı en üstte bir defa attım. Ee, Red'i yüzde yüz yapıp şunları sıfıra çektim. Ee, altına geldim. Color Balance'ı yine attım. Bu sefer Red sıfırda, Blue sıfırda, Green yüzde. Ee, yine aşağıya geldim. Bu sefer Red, Green sıfırda, diğerleri yüzde. Çok güzel, tamamdır. Daha sonrasında e, bir lens efekti atacağım. Lens distortion efekti atacağım. En üstte atıyorum. Curve kısmını eksi altı da yapabiliriz. Eksi altıya getiriyorum. Bu şekilde izlediğimizde bakın e, kenarlardan şöyle yaklaştığımız, bakın elin olduğu kısım vesaireye şöyle yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi ne oldu? R G B efektini oluşturduk. İstersek bunu eksi ona da çıkartabiliriz. Daha da e, agresif şekilde, ofansif şekilde oluşturmak istersek ama eksi altı benim gözümde kafidir. Eksi beş ve eksi altı benim gözümde kafidir. Gördüğünüz gibi bu şekilde efektinizi e, ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.